Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ikiz kelebek modelinin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimiz çok şık, çok güzel bir model, çok beğendiğim bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen modelimin yapım aşamasına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Öncelikle e, dağımızı oluşturacağız sap kısımlarıyla, daha sonra kelebeklerimizi yaparak modelimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Hemen e, ara kısmından sonra beş tane zürafa bırakıyorum. iki, dört, beş, altıncı zürafama batarak buraya düğümümü atıyorum arkadaşlar. Dilerseniz ara kısmı ile beraber zürafa yaparak da devam edebilirsiniz ipinizi koparmadan. altıncı zürafama batarak düğümümü attım ve buraya dört tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bu model kanalımızda yirmi beşinci model olarak bulunmakta arkadaşlar, fakat anlatımsızdı. İnşallah bugün anlatımlı hale birlikte getirelim. Evet, dört tane zürafamı yaptım. Baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Her sırada bir tane zürafa sayısı eksilecek arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Bir sonraki zürafaya battım. Sondaki zürafama battım. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya battım. Sondaki zürafama battım. İki tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Bu şekilde dağımı oluşturmuş oldum arkadaşlar. Şimdi yanındaki zürafaya tekrar batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte. Şimdi yapmış olduğum yuvaya batıp buradan geri dönüyorum.
Şimdi buraya sap kısımlarını oluşturacağız. İki tane zürafa yaparak hemen başlıyorum arkadaşlar. İki tane zürafamı yaptım. Hemen baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Tekrar baştaki zürafaya batarak buraya zürafamı yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Zürafa sayımın eksilmemesi için baştaki zürafaya iki defa batmış oldum. Artırma yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi ikinci sırayı yaptıktan sonra tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Aynı şekilde baştaki zürafaya tekrar batıyorum. Bir artırma yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Üçüncü sırayı da tamamladıktan sonra tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Ve buraya bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafaya batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. Hemen yuvamın içine batıp aşağıya dönüyorum. Hemen ikinci sap kısmımı yapıyorum arkadaşlar. İki tane zürafa yaparak başlıyorum. Hemen baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Bu defa ikincisini yaparken baştaki zürafaya tekrar batmıyorum arkadaşlar. Sondaki zürafaya iki defa batacağım. Hemen yanındaki zürafaya batarak zürafamı yaptım. Aynı zürafaya tekrar batarak ikinci zürafamı yapıyorum. Şimdi tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum.
Hemen yanındaki zürafaya batarak zürafamı yaptım. Tekrar aynı zürafanın içine batarak ikinci zürafamı yapıyorum. Bu şekilde üç sırayı tamamladıktan sonra tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıp buraya yuvamı oluşturuyorum. Yuvamı tamamladıktan sonra hemen aşağıya dönüyorum. Ve burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Dilerseniz kesmeden de devam edebilirsiniz. Hemen dağınızın her bir zürafasına batarak aşağıya inebilirsiniz. Veya buradan direkt olarak zürafaya batıp aşağıya inebilirsiniz. Veyahut da burada yapmış olduğum gibi ipinizi koparabilirsiniz. Bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi hemen kelebeğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen yuvamın içine batarak buraya düğümümü atıyorum. üç tane zürafa yaparak başlıyorum arkadaşlar. üç tane zürafamı yaptım. Şimdi baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Ve burada artırma tekniğimizi uyguluyoruz arkadaşlar. Baştaki zürafaya tekrar batarak buraya zürafamı yapıyorum. Hemen ortadaki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama ikinci defa batıyorum. Yani başında ve sonunda artırma yapıyoruz arkadaşlar. üç tane zürafa ile başladık. İkinci sırada zürafa sayımız dört oldu. Şimdi tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Yine baştaki zürafaya batarak artırmamı yapıyorum.
Hemen yanındaki zürafaya battım. Hemen yanındaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya ikinci defa batıyorum. Zürafa sayım beş oldu arkadaşlar. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Ve tekrar artırmamı yapıyorum. Baştaki zürafaya batıp hemen zürafamı yaptım. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Zürafa sayım altı tane oluncaya kadar başından ve sonundan bu şekilde artırma yapıyoruz arkadaşlar. Sondaki zürafama batıyorum. Sondaki zürafama tekrar batıyorum. Zürafa sayım altı. Şimdi buradan geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Baştaki zürafaya tekrar batmıyorum arkadaşlar. Artık burada artırma yapmıyoruz. Hemen yanındaki zürafaya battım. İki tane zürafamı yaptıktan sonra tekrar geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra hemen kenarına tutturalım arkadaşlar. Sağa sola hareket etmesini önlemek amacıyla bunu tutturalım. Burada bir, iki, üç, dördüncü zürafamıza tutturmuşuz arkadaşlar. Burada hangisine denk geliyorsa yine aynı şekilde dördüncü zürafama denk geliyor.
bir, iki, üç ve dördüncü zürafama batıp buraya düğümümü atıyorum. Bu şekilde. Hemen bir sonraki zürafaya batıp aşağıya dönüyorum. Hemen diğer tarafını yapıyorum. Yine aynı şekilde iki tane zürafa yapıyorum. Sondaki zürafama battım. Hemen baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Tekrar üzerine zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğüm atıyorum. Hemen burada bir, iki, üç, yani en son artırmış olduğum zürafama batıp aşağıya dönüyorum. Bu şekilde aşağıya döndükten sonra hemen yuvama batıyorum. Buradan da aşağıya döndüm. Bu şekilde. Ve kelebeğimizin antenlerini yapıyoruz. İki tane buraya pırpır yapacağız arkadaşlar. Yuvama hemen batıyorum. En son artırmış olduğum zürafa hizasına gelecek şekilde büyüklüğü bu şekilde bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Tekrar batıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım. Şimdi kelebeğimin diğer kanadını yapacağım arkadaşlar. Yine üç tane zürafa ile başlıyorum. üç tane zürafamı yaptım. Baştaki zürafama batıp geri dönüyorum. Birinci yaprağımda olduğu gibi başından ve sonundan artırma yaparak zürafa sayım altı tane olana kadar artıracağım. Daha sonra da ikiye ayırarak eksiltip burada yapmış olduğum gibi tamamlayacağım arkadaşlar.
Kelebeğimin ikinci kanadını da yaparak tamamladım arkadaşlar. En son artırdığım zürafaya batarak aşağıya döndüm. Tekrar yuvama batarak aşağıya döndüm ve ipimi kopardım. Hemen diğer kelebeğimi hazırlamaya başladım arkadaşlar. İki tane zürafayla başladım. Tıpkı burada başlamış olduğum gibi. Altı tane zürafa oluncaya kadar artırdım ve geri döndüm. Burada ikisini birleşmesini göstereceğim arkadaşlar. Hemen aşağıya dönmüş olduğum birinci kelebeğimi tamamladıktan sonra aşağıya dönmüş olduğum ipime batarak hemen buraya düğüm atıyorum. Arasında hiç açıklık kalmayacak şekilde. Bu şekilde birleştirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi hemen üzerine yaparak tamamlayalım. Bir sonraki zürafaya battım. Bir sonrakine batıyorum. İkinci zürafamı yaptım. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Tek zürafam kaldı. Zürafamın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Ve bir sonraki zürafaya batıp aşağıya dönüyorum. Aynı şekilde diğer tarafını da yapacağım arkadaşlar. Burada yapmış olduğum gibi ikinci kelebeğimi de yaparak tamamlayacağım. İkinci kelebeğimi de yaparak tamamladım arkadaşlar. En son üst kısmını yaptıktan sonra, son zürafamın tepesine baktıktan sonra hemen buradan bir, iki, üç, dördüncü zürafasına batarak hemen buraya bir düğüm attım. En son artırmış olduğum zürafaya batarak aşağıya döndüm ve burada ipimi kopardım arkadaşlar. İkinci kelebeğimi de bu şekilde tutturmuş oldum. Sağ sola hareket etmesini de böylelikle önlemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi tepelerindeki hemen sinek kanatlarını yaparak tamamlayalım arkadaşlar. Hemen pırpırımın içine batarak buraya düğümümü atıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar pırpırıma batarak aşağıya dönüyorum.
Bu şekilde üzerine sinek kanadımı yapmış oldum. Hemen yanındaki diğer pırpırıma batıyorum. Aynı şekilde buraya da hemen sinek kanadımı uyguluyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırımın içine batıp tepesine düğüm atıyorum. Tekrar pırpırımın içine batıp aşağıya dönüyorum. Ve burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde antenlerini de tamamlamış oldum arkadaşlar. Diğer kelebeğimi de yaparak tamamlayacağım. İkinci kelebeğimi de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelim bu şekilde tamam oldu. Ben burada model olduğu için arasını biraz sık koydum ama e, yazmanıza uyarlarken arkadaşlar mesafesini daha uzun yapabilirsiniz. Daha gösterişli olur. Dilerseniz hiç ara model koymadan da sade bir şekilde de yapabilirsiniz. E, zevkinize göre istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.